Selamlar. Ben yine duramadım. Bu kaktüsümü böyle daha önceden biliyorsunuz bu iki taneydi. Ayırmıştım. Şimdi yine duramadım. Bu kaktüsüm böyle boydan bayağı uzamıştı. Bunu kesip yeniden aynı bunun gibi yanlardan filiz verecek şekilde olmasını sağlamayı düşünüyorum. Ama bakalım becerebilecek miyim? Üzerine de tarçın attım. Yarası kapansın diye. Şimdi bu kestiğim parçayı, hatta şurada da bir parçası var, bunun ucundaydı. Orayı da ekstradan başka bir yere dikeceğim. Bunu buraya dikmeyi düşünüyorum. Böyle zeminini tarçınladım. Sulanıp da çürüme yapmasın diye. Hatta bunu diktikten sonra 3 gün sulamayacağım. Bakalım bunu ben yeni bir kaktüse dönüştürebilecek miyim? Ektim kaktüsümü. Bu küçük parçayı da tarçınladım. Bunu da bir yere ekeceğim. Bakalım zamanla nasıl bir gelişim gösterecek.